Başlayın.
Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı dünyanın en güzel izleyicileri, bir diğer ifadeyle Türkiye'nin sıcak sımsıcak insanları. İnsanı insana, insanla, insanda insanca anlatan mini mertçe söyleşi efendim bu e, bol kepçede başlıyor. Neden bol kepçede? Çünkü ara ara Ziyaettin Bey efendim bize yemek ikram ediyor. Utanıp hicap etmemek için ben de onu aradım. Dedim her zaman ikram makamında olma. Biraz da ikram edilen makamında ol. Onu kebaba getirdim. Çünkü beni götürdüğü kebapçı çok efendim hiç de hoş değildi. Memnun kaldı Ziyaettin Bey ama mesele bu değil efendim. Bol kepçedeyiz, karnımızı doyurduk. Çaylar ikilendi, muhabbet koyulaştı. Tanıyan herkes gelip iş istiyor. Hala il başkanı mısınız beyefendi? Yani niye iş talebinde bulunuyor insanlar sizden?
İşkur Müdürlüğü sanıyorlar.
<laughs>
Çünkü devletin işsizlere iş bulmak için açtığı bir müessese var. Eski adı İş ve İşçi Bulma Kurumu'ydu. Şimdi İşkur.
Evet.
Tabii ki oraya müracaat etmek en doğrusudur. Ama bizde alışılmış bir şey var eskiden beri. İşte bir hatırlı kişi bulursak belki daha kolay olur diye. Onun için zaman zaman hemşehrilerimizden böyle talepler oluyor. E biz de eğer bildiğimiz, duyduğumuz böyle iş arayan yerler varsa tavsiye ettiğimiz de oluyor doğrusu. Ama asıl yapılması gereken şey yani İşkur'a müracaat etmek. Çünkü işverenler de oraya müracaat ediyorlar.
Ama şimdi burada bir emek var Ziyaettin abi.
Orada
Yani Emin Çınar şimdi bu kamerayı çekiyor. Bir emek var. Bir paranteze alırsın inşallah onu değerlendirirsin ama asıl o değil. Ben şimdi senden önce Sayın Bülent Talaş'ı aradım. Dedim evlat gel hayır ve evetçiler aynı masada oturup bir yemek yiyelim dedim. Ziyaettin Yağcı ile ilgili dedi ki Bülent Talaş, onunki hiç belli olmaz dedi. Son güne kadar bekler dedi. Oysa ki ben bürosuna gittiğimde şu kadar bir evet yığını gördüm. Ne diyorsun? Nedir cevabın abi? Evet mi hayır mı?
e, görmüşsün daha ne diyeyim ya. <laughs> Sonra bu, burası etin bol olduğu yer.
<laughs>
Artanları da eve götürdüğümüze göre evet <laughs> oldu. <laughs>
Evet diyorsun ya. <laughs> Ya yine nüktedanlığını yaptın. Baba yemekten memnun muydun gerçekten?
Evet, ellerine sağlık. Yalnız tabii bu bol kepçe deyince böyle biraz gençlerin ve çalışanların gelmesi lazım. Bizim yaşta ve işi oturmak olan insanlara burası fazla.
Evet.
Hakikaten e, Allah razı olsun. Allah müşterisini bol etsin, rızkını bol etsin. E, çok güzel bir yemek yedik. İnşallah parasını bana ödettirmesin.
<laughs> O orası da net değil. Evet sevgili izleyiciler, e, Ziyaettin abi e, gerçekten her zaman e, takdir ettiğim, dostluğumuzun e, sürgit devam edeceği güzel insanlardan biri. Kırmadı, bizimle buraya kadar geldi. İnşallah biraz sonra hesabı da ödeyecek. <laughs> Ben e, bolkepçe Yüreğir'den hepinizi e, alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet ediyorum. Sayın Ziyaettin Yağcı'ya da hesabı ödeyeceği için şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.